Öncelikle roketimizin ayaklarını oluşturacak düzeneyi yapıyoruz. Hafif olsun diye kartondan yapıyoruz. <clears throat> Daha sonra bunu aynı şekilde kalın kartonla destekliyoruz. Kalın kaba kartonla desteklediğimiz bu ayakları oluşturuyoruz. Daha sonra da şık olsun diye üzerine kalın karton ayaklarını bununla mukavayla kaplıyoruz. Ayakları oluşturduktan sonra <clears throat> şu gördüğümüz plastik hortumu yaklaşık 10 santim, tam 10 santim civarında, 1 santimde çapında olan bu plastik hortumu patlayıcılarımızı bunun içine yerleştiriyoruz. Bunun ağzının sıkı bir şekilde kapalı olması için de bunun ağzını ateşte, mumda yakıp kapatıyoruz. Daha sonra şu şekilde bu çirkin görüntüyü biraz daha güzelleştirmek için şu şekilde bu şeyimizde rulo halinde kapatmış oluyoruz. Dolayısıyla daha hoş bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi onları yapalım. Dış yüzeyi kaplamak için öncelikle sağlam bir uhuyla yapışkanımızı sürüyoruz. Şuradan yapalım. Hortumumuzu getiriyoruz. Plastik hortumumuzu. Şu şekilde dışını hortumumuzla kaplamış oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu tekrar geri açıyoruz. Çünkü ucunu kapatmayı unuttuk. Mumumuzu yakıp ucunu kapatmamız lazım. O esnada stop diyoruz.
Şimdi hortumumuzun ucu kapanması için ateşte onu ısıtıyoruz. Çünkü onun iyi kapanması lazım. Yumuşatıyoruz. Ve ben onu lavaboda kapatıyorum. Göründüğü gibi kapanmış vaziyette. Top. Evet, şimdi füzemizin dış kısmını kaplıyoruz. Yapıştırdığımız kartonla güzel olsun diye. Ağzı da çok sıkı kapandığı için. Evet. Zaten burasını ateşte çok sıkı kapattık. Füzemizin şeyini oluşturmuş oluyoruz. Şimdi daha sonra bunun ayak kaba kartondan ayak kısmını yapıp yapıştıracağız. Fazla olan kısmını kesiyoruz. Falçatayla kesiyoruz bunu. Evet. Üst kısmı zaten kapandı. Bunun üstüne de Doğa Koleji yazıyoruz. Hatta bir de Doğa Koleji Manisa'sında yazıyoruz. Doğa Koleji Manisa. 35 gram şeker, 35 gram da nitrat, 65 gram da nitrat.
35 değil, 65 gram.
Bunları ayrı ayrı havanda ezip daha ince hale getiriyoruz. Şekeri ve şeyi daha sonra karıştırıp mevcut füze yapımında kullanacağımız şu gördüğünüz şeyin içine sıkıştırıyoruz. Fitil olarak da pastalarda kullandığımız maytabı kullanıyoruz. Şöyle minik bir roket oluşturduk.
İnşallah uçururuz. İnşallah uçar diyelim. <laughs> Biri uçmazsa diğeri uçar diye bir adet de roket yaptık. İnşallah uçar. İnşallah uçar. Üzerlerde yazılı. Biraz geriye de çek. Yazılar da okunsun. Hı. Yani. Hı. Doğa Koleji okunuyor mu? Tamam.